Bir şey diyeceğim. Hiç mi Allah korkun yok? Geri geçiyor bu golü yani, kusura bakma da kimse geçemez.
Fazla. Zaten İzzettin son gol olacak neyse.
Halbuki bir tuşa bassa geçecek. Beni izle.
Hadi bakayım.
Bu?
Adam buraya bizim kariyeri bitirmeye gelmiş hocam. Tamam ben kendime uzaktan vuruyor, istatistik kasıyoruz. Okullarda ders niyetine çalıştırılacak bir pozisyon olacak.
Arkadaşlar ders boşmuş. Ana!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Uzun zamandır beklediğimiz, haftalar öncesinde haberini verdiğimiz lig başladı. Ne ligi bu? YOUTUBERLAR Ligi ve muhteşem iki isimle beraber harikulade bir lig hazırladık ve bu lige başlayacağız. Bu ligde kimler var? Tabii ki de çok sevdiğimiz isim Serdar Coşar ve diğer ismimiz kim? Mustafa Dizge. Ve şu an Serdar abiyle yan yanayız. Ligin ilk maçını yapmamız için. Serdar abicim hoş geldin.
Oğlum yan yanayız desin. Ben yanıma bakıyorum. Sen var mısın diye. Allah ceza. Ankara'dasın oğlum sen. İyiyim kardeşim.
Abi
Çok salakça bir espriyle başlayayım dedim, olmadı.
kalbimiz bir, boş ver.
Olsun. Eyvallah.
Adamsın. Abi keyifler nasıl gidiyor?
Lig için arkadaşlar saçımı kestirdim. Bak hakikaten sen de bir damat tıraşı oldun geldin.
<laughs>
Bu lige hazırlandık. Mustafa Dizge neler yaptı bilmiyoruz. Ona da sonradan bağlanacağız sonraki videolarda.
Mustafa abiyle az önce konuştum. Kiğılı'daymış, takım elbise seçiyormuş abi.
Oo, oğlum ben Q'luya giremiyorum bile ya. <laughs> Abi iyi kazanıyorsunuz ha. Vallahi inşallah biz de kazanacağız.
İnşallah abi. Evet arkadaşlar, bu ligimizi daha öncesinden biliyorsunuz. Anlatmıştık. Fakat bilmeyenler için ufacık sizi sıkmadan bir özet geçeyim. Ligimiz nasıl olacak, ne kadar sürecek ve bu ligin sonunda ne olacak? 3 kişilik bir lig bu ve bu lig 2 hafta sürecek arkadaşlar. 2 haftada her kanala haftalık 2 video gelecek bu lig için. Hatta size gün spoiler'ı da verebilirim. Pazar pazartesi benim kanala, salı çarşamba Serdar abinin kanalına ve cuma cumartesi de Mustafa abinin kanalına bu ligden videolar gelecek. Ve bu 2 haftanın sonunda lig bitiminde birinci şöyle bir kenara çekiliyor. 2 ve 3. kişiler kendi kadrolarını karıştırıyorlar. Ve birinci geri geliyor selamünaleyküm diyerek. Bu birinci kişi iki takımın da kadrolarına bakıyor ve pardon bakmıyor. Ve liderimiz geliyor. Bu ikinci ve üçüncünün karıştırılmış kadrosundan birer bölge söylüyor. Ve bu bölgedeki az kadrodaki oyuncu siliniyor. En tehlikeli kısmı bu. Vieira gidebilir, Rummenigge gidebilir, Rashford gidebilir, Oliver Kahn gidebilir, Beckenbauer gidebilir. Çok canımız yanacak. Ve çok da heyecan...
Küçük bir soru.
Buyur abi.
Araya giriyorum. Full icon kadro kurmak zorunda değilim. Sadece eğer ligi birinci bitiremezsem ben yine full icon kuracağım, seçeceksiniz. Ya ben şimdi mesela Werner'i kadroya almak istiyorum, alabilirim değil mi?
Aynen öyle. Ya lig ortasında oyuncu değişikliği yapabilirsiniz.
Ha.
Ama bizim seçtiğimiz kadro sizin en iyi kadronuz olacak.
Süper.
Sonuçta bizim burada kitlemiz az kadrolarımızı biliyor. Neredeyse ezbere sayacak. Hadi beni kandırdın. Hadi Mustafa abi kandırdın. Allah adamı kandıracaksın. Serdar Coşar.
Doğru söylüyorsun. Bir deneyeyim dedim ya. Çirkeflik bizim hamurumuzda var.
<laughs> Hocam böyle muhteşem bir lig olacak ve bu ligin ilk maçındayız. Ve karşımızda evimize gelen, deplasmana gelen bir Serdar Coşar var. Serdar Coşar Ankara'da. İddialı mıyız hocam?
İddialıyız. Tam bir kontra. Takımımla konuştum. Yapıştıracağız. Tak tak.
Hadi bakalım. Biz Ankara güçlüler olarak kendimizden her zamanki gibi eminiz. Hocam bu ligin muhteşem bir şekilde gitmesi için motivasyona ihtiyacımız var. Bu yüzden de like abone, Serdar abinin kanalında açıklamada ona da abone olun. Ve bu ligin başlaması için artık hiçbir engel yok. Nefesler tutuldu. Arkanıza yaslanın. Manyak bir lig maçı başlıyor. Oynat bakalım. Hocam güncelleniyor. İlk ligimizin ilk rakibi PES Türkiye Serdar Coşar geldi. DC'siyle göz dolduruyor. Real Madrid almış farklı bir şekilde. Abicim bunlar neden? Neden Real Madrid? İlk defa görüyorum seni Real Madrid'le.
Kral, ben Real Madrid'in son dönemlerdeki performansından memnun olmadığım için birazcık şaha kaldırmak istiyorum.
He, Real Madrid'in umudu Serdar Coşar diyoruz he.
Yes.
Abi bir Carlos için mi sen aldın Real'i?
Evet.
Yakışır, yakışır. Gayet güzel. Hocam orada Koulibaly valla göz dolduruyor da ben bu kadroyu kimi silmek isterim biliyor musun? Abi Kaka, Rummenigge, Beckenbauer.
Kimi? Bir şey diyeceğim. Hiç mi Allah korkun yok? Ya hakikaten bir şey söyleyeyim mi? Bu kadroma ciddi güveniyorum.
Hı?
Real Madrid'i de bu ligin lideri olarak göreceksiniz arkadaşlar.
İnşallah, inşallah bizim de umudumuz var arkadaşlar. Ben hemen 3 puan için koşmaya başlıyorum. Abi başarılar. Kendine dikkat et. Gol.
Bu neydi şimdi?
Gol.
Lig başladı mı? Şu an biz hazırlık yapmıyor muyuz?
<laughs> Başladık abi, başladık. Dostluk dostluk yok.
Tamam, o
En son izlediğim dostluk maçında abi Fenerbahçe kadın takımı 7-0 yenmişti bizi.
santraları biz de yapıyoruz.
Hayır öyle bir şey yok.
Kalecin nerede kalecin? Nerede kalecin Remzi'ciğim?
Pazarda abi.
Golleri geçirdin mi?
Pazarda. Yok izlet izlet.
Yani bu golü yani kusura bakma da kimse geçemez.
Zaten izlettiğim son gol olacak neyse.
Halbuki bir tuşa bassa geçecek.
<laughs>
<laughs>
Hocam iddialıyız. Hadi bakayım. Abi ben oyuncağıma çok aşık bir adamım. Gel anasının nikahı.
Son 4 maçımızda ilk defa bir santri gol yemeden bu arada kapattığım için takımıma buradan kucak dolusu sevgiler.
Sen çok iyi hazırlanmışsın bu lige.
Ben fenayım ben. Takımda toplantılar, moplantılar beni görmen lazım. Bak şimdi hop.
Bakalım.
Beni izle.
Hadi bakayım.
Bu?
<laughs> Top çalma abi. Hocam Rume Rashford'u gördü. Rashford Rummenigge. Rummenigge. Aga kaymayın be. Abi sahayı mı ıslattım?
Rummenigge.
Bununla bu kadar düştüm mü be?
Herkesi ıslatacağım. Rahat ol.
Aga be. Arkadaşlar ıslananlar çıksın kasıyor. Hadi bakayım. Beckham. Bıraktı hocam Vieira'ya. Patrick Vieira Beckham. Çok dikkatli gelen bir Real Madrid takımı var.
Ben oraya atmadım.
Derken orada bir... Aha.
Alırım kaka. Alırım hayatım. Şöyle bırak. Şurada bir boşluğumuz var. Harikulade bir boşluk. Aga be. Tamam iyiyiz iyiyiz.
Süper. Evet. Bu iyi halin. İzle beni. İzle beni.
Aa, hocam adam geliyor.
İzle beni.
Hayır.
İzle beni. Rummenigge.
Ya abi orada 50 tane vursa girmez.
Rummenigge.
İşte.
51. şutu bekledim.
<laughs> Hadi bakalım. Hocam. Oo, santralar atamıyoruz. Hocam Rume Rashford'u gördü.
Deplasman bizim işimiz.
Rashford Rummenigge'ye. Rummenigge Kaka'ya. Kaka Rashford'u gördü. Bir dalan şut. Aga be dalmadı. Dalaydı görürdün abi.
Vallahi dalmadan hemen uzaklaştıralım orada da.
Hadi bakayım. Vay Serdar Coşar zamanı oynuyor arkadaşlar, farkındasınız.
Hadi bakalım. Ne sandın oğlum? Bir önceki şeyde de uzun topla attım <laughs> biliyorsun.
<laughs> Serdar Coşar baya baya abi aha aha.
Vur bakayım. Gaza geldim. Burayı montajda kapat kesin abi.
Abi maçın kırılma anı olacak, bu pozisyon için o kadar üzüleceksin ki. Yani ulan eşek diyeceksin, gideydim diyeceksin, lanet olsun diyeceksin.
Kral. Ha. Sen başka gol atamayacağım falan düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs>
Hadi Beckham'ım. Hadi oğlum.
Hayır, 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 hayır. Hocam sanki biz deplasmandayız.
Hadi.
Adamdaki rahatlığa bak ya.
Hadi.
Sen oynuyorsun bu oyunu.
Aa.
Fakat hızlı giden atla ilgili bazı söyleşiler var abi. Ben bilmiyorum. Rummenigge Vieira'yı gördü. Vieira Rashford'a. Harikulade gidiyoruz. Koulibaly içeride. Rashford. Hocam.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hocam adam içimden geçti.
Bütün tuşlara bastım korkudan biliyor musun?
<laughs>
Çok güzelsiniz. Tam istediğim biliyor musun?
Arkadaşlar. Yapma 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 yapma.
Tam istediğim.
Yapma, çift pres ne alaka?
Vermeme... Aa.
Mbappe'ye niye atmadın sen? Yakışıklı.
Offside diye düşündüm ya.
Yok.
O korkudan altıma işiyorum ben, sen daha <laughs> Mbappe'yi niye atmadın diyor.
<laughs> Hocam Beckham. Hocam ayağından açtı. Vay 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 hareketlere falan bak bak.
Aa!
Adam buraya bizim kariyeri bitirmeye gelmiş hocam. Hocam Rashford bıraktı Rummenigge'ye.
Ya.
Rummenigge Kaka'ya. Kaka Rashford'a. Hop çok güzel. Rummenigge bıraktı Kaka'ya. Kaka'dan Rashford'a. Manyak ettik hocam. Kime pas atacağımı tahmin edemedin değil mi orada? Çok karıştı kafan abi.
Yani hiçbir şey demiyorum ya.
Peki abi.
Hala aklım Mbappe'ye atmadığım topta.
Abi rüyalarına girecek o da. Sen ne diyorsun?
Rummenigge.
Adam oraya çizgi çizmiş. Oradan Rummenigge alırsa plase.
<laughs>
Vay be. Ulan ne güzel İstanbul be. <laughs>
Aman.
Hocam.
Şaka maka hala berabere.
Hocam.
Ah.
Tam saçmaladım tamam. Tamam ben de. Ben de saçmaladım hocam.
Süper.
Oo çok seri geldi. Ayak koyabilir misin?
Ama bir şey diyeyim.
De abi de. Kurban olayım de.
Rummenigge yapma ne olur ya. O kadar sana teşvik primleri şeyler.
Oy Rummenigge, Rummenigge. Kaleci de çıkarmıyor. Bak bak bak.
Çıkarmam. Asla.
Abi gol yerken sevinen tek kişisin ha.
Asla. O aşırtmayı yemem. <chuckles>
<laughs> Yedik ama çıkarmadık. <laughs> Hocam 3-2 öne geçtik.
Hadi.
Bir comeback yaptık. Tamam iyiyiz. İlk comeback'i de sen yaptıydın ha.
Evet. Ah.
Hocam tamam tamam tamam. Üçüncü comeback yok hocam bu videoda. Hocam Rashford bıraktı Vieira'ya. Yapma.
Harikasın Vieira. Çok güzelsin bir tanem.
Abi iyisin iyi. İyisin iyi. Sen bayağı geliştirmişsin abi kendini ha.
Aa, o zaman bu şut sana gelsin.
Tamam be kendine.
Faul.
Aga. Şey yok abi ne faali ya. Sürttük sadece.
Tamam tamam. Ben her zamanki çirkefliğim kardeşim. Ben bunu yapıyorum.
Tamam abi özür dilerim. <laughs> Oynayalım. Hocam burada psikolojik şiddet var. Ver topu.
Tamam.
Hocam Matthäus gördü Rummenigge'yi. Rummenigge Kaka'yı gördü. Kaka Leite. Kaka Allah belanı vermez. Abi.
İnşallah. İnşallah. Benim oyuncuların hiçbirinin Allah belasını vermesin. Seninkilerini de vermesin kardeşim. Ama Peter Cech fark ettiysen sadece baktı.
<laughs>
Yani 90'a gir.
Farkındayım abi.
Aha.
Abi hayır.
Bayılırız.
Hayır öyle bir şey yok. Son saniyede yemek istemiyorum. Hayır bak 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 ben biliyorum bu hikayeyi. Anam Matthäus rövaşata vur gülüm.
Ama bak.
Salak niye kafa vuruyorsun? Rövaşata vursana.
Allah! Oh.
Abi sakin ol.
Ben rahatladım.
Tamam sensin. Tamam sensin. Tamam.
Kısa konuşur Remzi'cim hemen şuradan.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok. Yiyeceğim ama. Bak son garip. Bak yiyeceğim. Çıkmıyor çıkmıyor. Ben biliyorum golle sonuçlanacak bu atak.
Vur be! Vur be! Gol! Ya Remzi.
Oh be. Efendim abi özür dilerim tuttuğum için.
Bug'ı kırdın ya. Bug'ı kırdın ya. Günahtır abi. Vallahi günahtır ya.
İstatistiğe baktığımız arkadaşlar. Biz gayet üstüne oynamışız. Momentumdan kaynaklı bayağı golü kaçırmışız.
<chuckles> Çok güzeldi. İnşallah buradan PES Türkiye'den gelenler olabilir. Yine Allah senin cezanı versin. Yine bizi hüsrana uğrattın diyebilirler.
<laughs>
Elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım ya? Yapıyoruz yani.
Abi şimdi bir şey diyeceğim.
Kaçtı?
İlk yarıya bakıyorduk değil mi biz?
Evet buyur. Evet.
Ha tamam ben aldım o zaman. Abi kendine. Bak uzaktan vuruyorsun, istatistik kasıyor. Sonra PES Türkiye fanları diyor ki Remzi Kamalak bedavadan kazanıyor. Bot.
Allah! Yemin ediyorum bug'ı buldu ya. Allah kahretmesin.
Sen burada milleti benim üstüme salıyorsun. Arkadaşlar biz az gelip öz gelen tarafız. Serdar abi gibi dallanıp budaklandırmıyoruz. Bak hareketlere. Hop abi isabetli pasta. Buyur. Buyur oynat bakalım. Bak ama bize bak. Şimdi bizi izle abi. Bir izleteceğim ya dur.
Hadi be Carlos.
Arkadaşlar hadi inanıyorum size. Beckham var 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 bir kodlamız var. Rummenigge bıraktı Rashford'a. Rashford kaldır yukarı. Hocam Matthäus burada. Hocam oyuncu değişikliğinin zamanı geldi.
Süper süper süper.
İzle izle. Sadece pozisyonu izle abi. Bak okullarda ders niyetine çalıştırılacak bir pozisyon olacak.
Tamam olmadı.
Ana, oy. Arkadaşlar ders boşmuş.
<laughs> Hadi bak.
Dağılabilirsiniz.
Ya yapma şunu tamam. Oo bedavadan. Tamam.
<giggles>
Abi topu dışarı çıkarır mısın ya? <laughs>
Ben bir dakika filenden alırsın şimdi.
Oo bak bu, her şeyi diyecektim bunu demeyecektin abi. Planını <laughs> alırsın lafına zaafım var.
Aa!
İzle. Az önce oluştu zaaftı. İzle sadece.
Bütün zaaflar.
Rashford bıraktı Kaka'ya. Kaka bıraktı Rashford'a. Marcus Rashford. Arkadaşlar dakika 60.
Acaba centilmenlik olarak sana vereceğim.
Yok abi ben sana inanmıyorum.
<chuckles> Hayır.
Kaka Leite vurdu. Asfaltla taca çıktı. Abi şimdi bak gör hamleleri izle. Sadece hamleleri izle. Sen Haaland'ı bilir misin abi?
Ama ben senin ekranı görmüyorum şu an. Nasıl izleyeyim?
Haaland'ı bilir misin sen? 64 aşinalığı var.
Haaland mı?
64. Ben bu adamı bu turnuva için bekletiyordum.
Ya sen var ya.
Asla hiçbir maçta çıkarmadım abi. Arok'ta kafeste bekleyen Carlos var ya.
Evet.
İşte o benim Haaland. Bak izle sadece.
Ben de hiç beğenmediğim Messi'yi aldım ama kendisi ikondur, sağlamdır, tatlıdır. Maçtan önce de konuştuk.
Evet.
İnşallah bir plasesi var. En azından istatistik kasacak.
<laughs> Sen şu an bayağı 35 tane falan şutun var ya.
Bunu istiyorum yani. Ah. Ana. Evet vardır.
Hocam Cafu bıraktı Matthäus'a. Matthäus, Cruyff'a, Cruyff. Hocam Vieira'yı gördü. Vieira Haaland'a. Haaland Owen'u gördü. Owen. Cruyff'u gördü. Cruyff da Haaland'a. Vay iyi geldi. Hocam ne Mbappe'ymişsin sen. Hocam yapma şunu.
Aman, aman.
Kendine gel. Daha bir kendinize gelin la.
Aman.
Matthäus bıraktı Cruyff'a. Cruyff da Owen'a. Owen. Hocam Haaland'ı gördü. Haaland bıraktı geriye Cruyff'a. Cruyff gidiyor hocam. Owen gidiyor. Haaland gidiyor. Haaland oynadım. Erken mi davrandım? Aceleci mi davrandım?
Birazcık sanki be. Birazcık öyle oldu.
Olsun be abi izle. Sadece şovu izle sen.
Ver kanka.
Tamam abi. Dur. Filenden alırsın abi. Bir saniye bekle. Abi bu lafı deyince atamıyoruz. İkinci yarı niye gol olmadı lan?
Süper. Şimdi olacak.
Tamam. Romario. Küçük dev adam. Evet. Evet. Beckham.
Ah Beckham. Ah!
Hocam Oliver Kahn. Tamam sakiniz. Sadece izleyin. Sadece Remzi Kamalak Show izleyin abi. Şurada bıraktı Vieira'ya. Vieira Beckham'ı gördü. Beckham Owen'ı gördü. Owen. Cruyff'u gördü. Cruyff. Şöyle indi aşağı Owen'a doğru. Owen. İçeride Haaland var.
Hayır.
Owen kaldırdı. Haaland vurdu. Geri zekalı ya bu.
Owen kaldırınca çok etkisi olmuyor ya. Yani Haaland kaldırsa belki ama yani onun kaldırması çok beni etkilemiyor.
Küçük ya ondan mı abi? Ben ilgilenmiyorum o konuyla abi.
<chuckles>
<laughs> Sonuçta bir yerde de işlev çok önemli abi.
Bak.
Sen daha iyi bilirsin ama.
A, tabii canım.
Hocam. Güzel, güzel, güzel set yaptık hocam.
A!
Bir gol atsak bu adamın gardını yıkarız. Bu arada bu adamın psikolojisinin bozulması bir gole bakıyor hocam.
Tamam, kaçtı şu an abi.
Kaç oğlum?
At şimdi.
Sen rahat ol ya. O seni kaldırma.
Vay, adam dengeli bayağı he.
Aha.
Hocam Matthäus bıraktı Beckham'a. Beckham şöyle gördü Beckenbauer. Beckenbauer Cruyff'a. Cruyff Owen'u gördü. Owen şöyle Haaland'ı gördü. Haaland. Aa, Haaland hiçbir şey yapamadı la.
Süper süper süper. Neyse ki o kaldırmadı.
Abi. Ne maç ama ha.
Evet.
Hayır.
Ana!
Hocam Cafu ilk başta ben galibiyet almak istiyorum hocam. Hayır.
Kaç oğlum? Ah Beckham be.
Tamam Matthäus. Yapma Campbell. Bıraktı Cruyff'a. Cruyff. Şöyle Matthäus'a. Matthäus. Aa, saçmaladılar beni. Aa tamam.
Abi.
Owen. Hocam 2. 2'ye 2 oynarız. Oynarız. Owen. Şöyle orada Haaland'ı. Haaland. Owen gidiyor. Owen. Aga. Aa.
Aldım.
Şuta basamadım. Hocam yine aldım. Aa.
Sakın.
Hayır. Tamam.
Sakın.
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Geçti. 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 Ana! Ana! Oy. Ana!
Oo, ne maçtı bu ya?
Şu an 33 yaşında olmasam ağlarım.
Abi ne maçtı bu?
Hıçkıra hıçkıra ağlardım. Dur bari hıçkırığı yapayım da ağlamayı videodan sonra yapayım.
Abi. Oy, ben uzun zamandır böyle heyecanlı maç görmedim ha.
Ah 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 ah. Peki hata mı yaptım o son şutta?
Ah.
Biraz daha gitmem mi lazımdı acaba?
Yok abi, sen elinden geleni yaptın. Hatta son saniye olduğu için kesin girer dedim ben. Ama olmadı abi ya. Demek ki ben güzel defans yaptım.
Demek ki birazcık da geliştirmişim oyunumu. Yani bir tık da geliştirmişim.
Abi sen baya baya geliştirmişsin. Ya şunu söyleyeyim. Ben kendi formumun altında mıydım? Çok da değildim. Ama Serdar Coşar şu an bambaşka bir Serdar Coşar olarak geldi karşımıza.
Güzeldi, güzel maçtı.
Hani gayet ben şok oldum.
Ama yenilgiyle başladım.
Bu kadarını beklemiyorum. Demek ki iş ciddiye binince Serdar Coşar karşısında da herkes haddini bilecekmiş.
Arkadaşlar videoda konuşuyoruz. Videodan önce konuşuyoruz. Abi diyor senin Rummenigge gidecek artık bu ligden sonra. Abi senin Beckham kesin gitti. Abi insanı yani sinirlendiriyorsunuz. Maça başlamadan kaybettim ben. Ben Beckham'ı 20 tane ikonu olan adamım. Günahtır ya. Neyse videodan sonra kavga ederiz.
Abi 6 aya <laughs> ikon sayın 3 falan yani, haberin olsun.
<laughs> Allah'ım.
Arkadaşlar ilk ligin ilk maçı, ilk günü ve 3 puan Remzi Kamalak. Kesinlikle hak edilmiş. Asla istatistiklere kanmayın. Gördüğü yerden vurdu biliyorsun. <laughs>
Ama iyi görüyormuşum değil mi? Gözler iyi yani.
Baya baya sen görüyor musun abi? Abi videoma geldiği için teşekkür ederim. Ligin sonuncususun şu an, haberin olsun.
Ne demek kardeşim? Farkındayım.
<laughs> Kendine çok dikkat et. Serdar abi kanalını da yorumlara bırakıyorum arkadaşlar. Onun kanalında da lig maçları gelecek. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.